Sarıoğlan'da aşı olarak %65'ten fazlasını aşıladık. İlk 4 ilçe arasındayız %65'in, en az %65'ini aşılayan. Halen 3800'ün üzerinde aşılanmayan kişilerimiz de var. Günlük 1-2 tane pozitif vakamız düşüyor. Delta varyantı çok fazla. Zannedilenden de fazla. Aşıyla aşacağız bunu. Halen hali hazırda Covid devam ediyor. Maskeyi unutmaya başladık. Sosyal mesafeyi unutmaya başladık. Düğünler açıldı. Covid'ler de artmaya başladı haliyle. Aşıyla ancak bunu aşabiliriz. Aşı olduktan sonra yine pozitif olduğu hastaların, insanların pozitif olduğu ile ilgili değişik haberler yapılıyor. Sinovac'tan sonra ne kadar olsa da 2 doz BioNTech olduktan sonra üzerinden bir 15 gün geçtikten sonra pozitif olan hiçbir vakamız yok bizim bölgede. BioNTech aşısının etkinliği biraz daha iyi bu konuda. Aşı olmak isteyen vatandaşlarımıza her daim yardımcı oluyoruz. Aşı olmayan tüm vatandaşlarımızı bekleriz.